Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikteyiz. Bugün Avcılar'dayız. Evet. Görüyorsunuz her yer çok kötü halde. Kazı yapıyor adamlar. Mesela bakın şimdi. Su kanalı. Mesela şurada su fışkırdı. Şu ileride. Şu ileride su fışkırdı. Sonra gelip bir tane dükkanın önünde şuraya kazmışlardı. Bütün su buradan böyle akıyor.
Bu Karslı'nın hikayesini biliyor musun sen? Gel gel.
Gel gel. Bakın burası full su. Burası full su. Geliyoruz, o su buraya geliyor. Burası doluyor. Görüyorsunuz. Şuradan su borusu geçiyor. Şurada bir tuvalet borusu var. Öyle bir tane yer. Doluyor şu an. Mekanın sahibine geçmiş olsun. Doluyor çünkü. Burada dolduracakları çakıl falan var. İleride bir kazı yapıyorlar. Burası full su. Öyle part 2 için like'lar gelsin.